Saygıdeğer üçyol Dernek Başkanı Cengiz Atmaca'ya görevinde başarılar dileriz. Atmaca aileleri galiba burada.
Evet, bize bir torpil geldi herhalde.
Evet.
<laughs> Teşekkür ediyoruz tabii ki.
<laughs> Ya, estağfurullah başkanım, siz demek ki bunu hak ediyorsunuz.
Sağ olsun.
<laughs> Ve bir de dikkatimi çekiyor. Başkanıma programdan önce dedim ki, başkanım dedim, yani bu yaşta dernek başkanlığı yapan başka e, var mı dedim, başka kişiler var mı? Hayır dedi Fatih, ben zannetmiyorum, galiba benim. Yani görüyorsunuz yani şimdi biz de kendimizi yakışıklı sıfatında anıyorduk. Allah kahretsin. Şimdi başkanımızın da bu e, karizmasına, bu yakışıklılığı karşısında biz de yani ne yapalım, ezik bir durumda kaldık ama yok. Biz <laughs>
Fatih'im mütevazı davranıyorsun. Teşekkür ederim. Tabii ben e, tam net bilgi olmamakla beraber herhalde en, en genç başkan benim galiba.
yok, bizim ruhumuz güzel. Hı hı, hı hı. Herhalde bu kadar. Ben çünkü rastlamadım bu kadar genç başkanımıza.
Bu tabii e,
Ama bizim başkanlarımızın da ruhu da genç. Bunu da buradan belirtelim ama.
şimdi yok. Tabii ki biz başkanlarımıza hepsine e, saygı ve sevgilerimizi iletiyoruz buradan.
<laughs> Tabii, kesinlikle.
E, şimdi ben bir şey tabii hemen altını çizmek istiyorum.
Hı hı.
Bizim kurucumuz e, bin dokuz yüz altmış altı yılında derneğimizin kurucusu Nuri Güller.
Hı hı.
Buradan kendisine rahmet diliyoruz.
Evet.
Ve derneğimizde işte dediğimiz gibi kırk bir senedir e, bu derneğimizde görev alan tüm arkadaşlarımıza, büyüklerimize buradan sevgi saygılarımızı, emeğe geçen herkese buradan teşekkür ediyoruz.
Hı hı. Evet, kesinlikle herkese,
Onun altını çizelim, e, belirtmek istedim.
onlara onlara da teşekkürlerimizi sunalım tabii ki.
Senin tabii ki mütevaziliğine teşekkür ediyorum.
<laughs>
Ama insanın ruhu genç olsun. Biz tabii ki e,
Evet, tabii. Bizim ruh güzelliğimiz yeter değil mi?
sizin kanalınızda tabii ki bu fırsatı bulduk.
<laughs>
Şunu söylemek istiyorum.
Evet, estağfurullah.
Bu bizim ikinci dönemdeki, yani bundan önceki ve şu andaki ikinci dönemdeki e, dernek yönetim ve dernek başkanlarımız hakikaten genç insanlar.
Hı hı.
Bizim şu e, andaki ortalama e, dernekteki görevli arkadaşlarımız, yönetimdeki arkadaşlarımızın ortalama yaşı yirmi beş. Yani ben dahil, beni de geri çekiyorum tabii ki.
Oo, çok güzel. Çok güzel.
Benim yaşım da tabii burada söyleyeyim otuz yedi.
Çok güzel. Yani yönetim kurulu üyesinde üyeliği yapan çoğunluk bu yaş ortalamasında.
Yönetim kurulu üyesi, evet biz, biz evet çoğunluk genç, bir, herhalde bir yaşlıları ben varım onların içinde öyle gözüküyor.
Çok güzel. Evet, estağfurullah. <laughs> Evet.
Ee, biz tabii ki e,
Onlara da şu anda yönetim e, kurulu üyelerimize de teker teker saygılarımızı, selamlarımızı iletelim.
teşekkür ediyoruz, teşekkür ediyoruz.
E, başkanım bir de ben e, şey e, söylemeden geçemeyeceğim. Özellikle ben Google'dan üç yol beldesi nokta com adresini e, ben buradan değerli izleyenlerimizle birlikte paylaşmak istiyorum.
Evet.
Özellikle sevgili Ahmet Bey, sevgili Ahmet abimiz büyük bir özenle de bu siteyi oluşturmuş. Zaten bir derneğin sitesi var ama onun yanında da bireysel olarak gerçekten e, tamamıyla böyle e, memleket sevgisiyle, e, memleket e, sevgisiyle, e, o düşünceyle oluşturulmuş bir e, site ve bu sitede işin güzel tarafı da şu, her türlü şeyleri bulabiliyorsunuz.
Evet. Evet.
E, müzik adına sadece bir yöre değil, bütün yörelerden değerli sanatçıları orada e, bulabiliyorsunuz. Türküler adına yapılmış olan bir çalışmalar var. Ben siteyi takip ediyorum ve buradan değerli izleyenlerimize de önermek istiyorum. Özellikle e, bunu kaydedin. üç yol beldesi nokta com'dan e, Ahmet Bey'in yüreğine sağlık, emeğine sağlık. Oradan tüm e, bütün çalışmaları bulabiliyorsunuz. Türk Halk Müziği adına.